iki bin yirmi bir yılı maalesef hem ülkemizde hem de aslında bütün dünyada özellikle Akdeniz iklim kuşağının etkili olduğu, Türkiye'nin de içinde bulunduğu coğrafyada orman yangınları açısından son derece zor bir yıl olarak gerçekleşti. Sadece orman yangınları açısından değil aslında daha birçok e, tabiat olayının, özellikle selin, su baskınlarının ve buna benzer afetlerin yaşandığı da bir yıl oldu. Uzmanların ifade ettiklerine göre gelecek süreçte özellikle bu iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini daha fazla hissetmeye başlanacağı ifade ediliyor. Tabii Orman Genel Müdürlüğü olarak bizler bu şartların tamamını göz önünde bulundurarak özellikle orman varlığımızı, ormanlarımızın hassasiyet derecesini, hassasiyet durumunu da göz önünde bulundurarak her geçen yıl yangınla mücadele gücümüzü ve kapasitemizi geliştirerek, artırarak, e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle hava araçlarıyla ilgili sorunuza, e, gelecek olursak, geçtiğimiz yıl toplamda üç uçak ve otuz dokuz helikopterle ve dört İHA ile sürdürdüğümüz orman yangınlarını gözetleme ve mücadele, e, kabiliyetimizi bu yıl yirmi uçak, elli beş helikopter, sekiz insansız hava aracı olmak üzere kendi bünyemizde çalışacak olan hava araçları olarak bunları, e, tedarik etme sürecine geçen yılki hemen yangınların sonrasında başladık. Savunma Sanayi Başkanlığı marifetiyle bu ihaleleri gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyoruz ve inşallah iki bin yirmi iki yılında geçtiğimiz yıla benzer bir felaketle karşılaşmamak için tedbirlerimizi alıyoruz. Aynı zamanda sadece kendi envanterimizde bulunan ya da kendimi kiraladığımız araçların haricinde özellikle Milli Savunma Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımızın bünyesinde bulunan hava araçlarından da bu yıl orman yangınlarıyla mücadelede faydalanacağız. Bu kapsamda da iki tane uçak, yirmi beş helikopter ve bir İHA, e, elimizde rezerv güç olarak bulunacak. Biz elimizdeki bu diğer imkanları kullandıktan sonra silahlı kuvvetlerimizden talep ettiğimiz takdirde bu araçları da orman yangınlarıyla mücadele faaliyetlerinde değerlendirebileceğiz. Evet, bir, e, bir tabir vardır. Yani, e, orman yangınlarıyla mücadele bildiğiniz gibi savaşa benzetilir ve denilir ki aslında hava gücü ne kadar olursa olsun savaşı alan, savaşı bitiren kara güçleridir diye ifade edilir. Aslında bu tam olarak orman yangınlarıyla mücadelede de böyledir. Bunun niye böyle olduğunu düşünüyoruz? Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yirmi sekiz Temmuz'da başlayıp on üç Temmuz, on üç Ağustos'ta sona eren on beş günlük süreç içerisinde ülkemizde elli dört farklı ilde yedi yüz kırk yedi yangını söndürdük biz Türkiye olarak.
Burada tabii Orman Genel Müdürlüğü olarak bizler cephede yangınla birebir mücadele ederken bize destek olan, adeta karargah destek bölüğü gibi çalışan devletimizin diğer kamu kurum kuruluşlarının iş makineleri, e, oper-, makineler operatörleri bize destek olurken aynı zamanda özel sektörden ve belediyelerden gelen e, makineler de bize takviye olarak yardımcı olmuşlardı. Ve bir, bu süre zarfında biz tam yedi yüz kırk yedi yangını ifade ettiğim gibi söndürdük. Aynı tarihlerde Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde başlayan bir tek yangın, Dixie yangınına tam yüz yetmiş hava aracı müdahale etti ve yüz beş günde ancak söndürülebildi. Peki işte bizi, e, diğer ülkelerden farklı kılan, daha başarılı kılan şey yetişmiş kara gücümüzdür. Bunu ifade etmek istiyorum. Ve bu süre zarfında geçtiğimiz, e, yıldan bu tarafa bu kara gücümüzü hem eğitimlerle kendi kapasitelerini geliştirirken bir taraftan da kısaca Orkut adını verdiğimiz dört yüz altmış iki tane personelimizi askerlerdeki adeta komando sınıfındaymış gibi ileri derecede eğitimler vererek bu arkadaşlarımızı zor arazi şartlarında ve, e, kritik noktalarda çalıştırmak için böyle bir tim, Orkut adını verdiğimiz timi bu yıl uygulamaya başlatıyoruz. İkinci olarak geçen yıl için, e, on dört binler civarında olan yangın gönüllüsü sayımızı bu yıl yüz bine ulaştırdık. Mayıs ayı sonu itibariyle yüz bin tane orman yangını gönüllümüz var artık ve bize orman yangınlarıyla mücadelede inşallah ihtiyacımız olmaz ama ihtiyaç duyduğumuz anda onlar da bize destek olmak için gelecekler, yardımcı olacaklar. Ayrıca eğitimler kapsamında orman yangınları uzmanlığı eğitimini verdiğimiz yüz elli tane teknik elemanımızın da eğitimleri tamamlandı. Onlar da her bölge müdürlüğünde en az beş kişi olmak üzere bu tür bir yetişmiş insan gücünü de ilave olarak aramıza, ekibimize katmış durumdayız. Bütün bunların üzerine tabii ki şunu söylemekte belki fayda var. Evet, orman yangınlarını söndürmek zor, meşakkatli bir iş, çok tehlikeli bir iş, profesyonelce yapılması gereken eğitimli insanların ancak yapabilecekleri bir iş. Dolayısıyla biz vatandaşlarımızın yangın gönüllüsü olmalarını bekliyoruz. Yaşı ve sağlığı müsait olanların. Ama bu eğitimleri almamış olan vatandaşlarımızın orman yangını gördüklerinde yangın mahalline girmemelerini, bunun kendi sağlıkları açısından son derece tehlikeli olduğunu ifade etmek istiyorum. Ayrıca müsaadenizle bir hususu daha ifade etmek istiyorum. Vatandaşlarımız biliyoruz ki orman yangını çıktığında en az bizim kadar çok bu duruma üzülüyorlar. Yangın, orman yangınları adeta bizim vatandaşlarımızın ciğerlerini yakıyor. Ee, bu yangınları söndürmenin ne kadar zor olduğunu anlattık, söyledik. Onlar da görüyorlar, biliyorlar ama yangın çıkarmamak bu kadar zor değil.
Vatandaşlarımız dikkatli olurlarsa, netice itibariyle baktığımızda ülkemizde çıkan orman yangınlarının yüzde doksanı insan kaynaklı ve bunun da yüzde doksan beşi neredeyse çıkan yangınların yüzde doksan beşi de maalesef insan dikkatsizliği ve ihmalinden dolayı çıkıyor. Vatandaşlarımız bu hususa dikkat ederler, yangına sebep olacak, sebebiyet verecek davranışlardan uzak dururlarsa e, ülkemiz adına da, ülkemizin ormancılığı adına da en büyük yardımı, en büyük desteği sağlamış olurlar. Öncelikle burada tabii ülke olarak bizler orman yangınlarının gözetlenmesinde, yönetilmesinde ve söndürülmesinde dünyada kullanılan en ileri teknolojiyi kullanıyoruz. Özellikle yangın gözetleme faaliyetleri için ülkemizde bugüne kadar tesis edilmiş olan yedi yüz yetmiş altı kulemizden yüz yirmi altı tanesinde kameralı gözetleme sistemi de var ve insansız kule olarak tabir ettiğimiz ısıya ve e, dumana duyarlı kameralarla bu donatılmış kulelerimiz var. Bu kameralar orman yangınını tespit ettiği anda yangın yönetim merkezlerine alarm olarak bu durumu haber veriyorlar. Ayrıca e, M E U S diye ifade ettiğimiz meteorolojik erken uyarı sistemi e, kullandığımız teknolojilerden bir tanesi. Özellikle hava sıcaklığının yüksek, rüzgarın yüksek ve nemin düşük olduğu, özellikle yanmaya hassas olarak ifade ettiğimiz, yangına hassas olarak ifade ettiğimiz Ege ve Akdeniz bölgesindeki ormanlarımızdaki risk durumunu anlık olarak bu sistem üzerinden izleyebiliyoruz. Riskin çok yüksek olduğu durumlarda ekiplerimizi mobilize ediyoruz. Yani yerlerinde sabit de tutmayıp riskli bölgelere doğru onları hareket ederek en kısa sürede müdahale edilmesini sağlıyoruz. Ayrıca yangın yönetim sistemini adını verdiğimiz e, yangın yönetim merkezinden, Genel Müdürlüğümüz merkezindeki ve bölge müdürlüklerimizdeki yangın yönetim merkezlerinden yangın mahallindeki araçlarımızı sevk ve idare edebildiğimiz bir yazılım üzerinden de e, yangın yönetimini gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca kısaca arz diye ifade ettiğimiz hem arazinin yapısını, hem meteorolojik verileri, hem orman yapısını, hem de yangın sıcak noktalarını anlık olarak görebildiğimiz bir yerli milli bir yazılım da bu yıl yine ilk kullandığımız e, teknolojik gelişmelerden bir tanesi. En son olarak da tabii bu, bütün bu çalışmaları e, tek bir platformda birleştirerek hem İHA'ların İHA'nın aktarmış olduğu görüntüler, araçlarımızın bulundukları yerler, yol durumu ve ormanın durumunun hepsini birlikte değerlendirerek Yangın Karar Destek Sistemi adını verdiğimiz yeni bir yazılımın da sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. İnşallah onu da bu yıl kullanacağız ve bir yerde çıkan yangının nereleri tehdit edebileceğini, e, hangi araçlarla müdahale edilmesi gerektiğini, ne kadarlık bir güçle bu yangının kontrol altına alınabileceğini ve e, hayati tehlike oluşturabilecek alanlar varsa onların ne kadar süre içerisinde boşaltılması gerektiğini yapay zeka kullanarak, sadece kişilerin tecrübesine, bilgi birikimine bırakmadan yapay zeka kullanarak bize e, işaret edecek, destek olacak bir yazılımı da e, bu yıl inşallah hayata geçirmiş olacağız.